Bence anlaşırız o konuda.
Bir şey söyleyeceğim. Abonelik fiyatları düşecekmiş ya. Ya Buran e, bin abone sabı olursa ve sen o havuz yayınını yaparsan ne olacak?
Evet. Ne olacak? Bekle.
Kuluna ismini mi yazdırabiliyor muyum?
Bir dakika şuna bir yandan bakayım da burada çıplaklık mıplaklık olmasın. Heh. Ben bayağı abi şundan alacağım bir tane. Böyle haşema alacağım. Erkek haşema yok mu ya? Bir tane haşema alacağım kendime. Tertemiz abi.
<laughs> Ay sakın Google görsellere bakma sakın.
Ben haşema.
Çık.
Yanlış bir şey mi var?
Bir şey çıkabilir her an.
Yok baktım ya. Bakmadan açmadım. Ekrem İmamoğlu yüz bit yol. Ne? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? O nasıl nick lan? Düzelt nickini. Ee, bir üç lira yollamış abim benim. Nasılsın, iyi misin? Bir de buradan Murat'ın amına koyayım. Hiç hoş değil. Efe üç lira yollamış. Abi kendim her şeyi Ortomba'dan aldım. Transmas'tan aldım. yirmi k falan ödedim. El freni bunu kullanıyorum demiş. Tamamdır. Bakacağım kardeşim en sona. Başkanım hoş geldiniz. Bakayım. Yollamışlar. Ha işte bunu istiyorum ben. Ben bayağı bunu istiyorum. Bundan bir tane almam lazım ya. Bayağı şu tarz bir şey lazım işte bana. Hidrolik. Şuraya gömeceğim abi masaya. Tertemiz ya. Bir şey de değil, dokuz yüz lira falan yani. Ama bu gerçek araba için değil de. Ha yok. Logitech için tamam. Seni boynundan öpebilir miyim?
Çocuk attı işte.
Görkem hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Abi kamera buğulu gösteriyor ya, onu ayarlayamadım ya. Işığımı biraz daha artırsam düzelir ama muhtemelen. Başkanım yüz bit daha yollamış. Ekrem İmamoğlu yüz bit yollamış. Teşekkür ederim. Kesenize bereket. G yirmi dokuz mu aldın? Yok, G dokuz yüz yirmi aldım. Aldım artık oğlum, yapacak bir şey yok. Ha, bunu kesin yapacağız bu arada. Ya Mert onu Mert o şeyi söyledi ya. Koray sinek falan dedi ya. Kesin yapacağım abi. Bu artık çünkü iddiayı iddiayı kenara bıraktık. İki var gerçek hesap. Nasıl gerçek hesap lan? Nasıl? Bir dakika. Şakadır oğlum o. Harbi misiniz? Utandım şu anda öyle bir şey varsa. Bir dakika abi. Bakayım bir.
Ne oldu ki?
Bakayım.
Aa! Şaka yapıyorsun. Hayır. Başka.
Ne oldu?
Abi çok utandım şu anda. Harbi çok utandım şu anda.
Bana ekran açsana, ekranı aç.
Bak yayına bak. Harbi çok utandım şu anda.
Ekranı aç da aynı tepkiyi vereyim seninle aynı anda. Gel aynı gidelim.
Abi harbiden çok utandım şu anda.
A, başkanım. <chuckles>
Ay harbi çok utandım.
Başkanım hoş geldin.
<laughs> Abi aşırı utandım şu anda ya. Aa. Aa bir dakika, bu butik sahte gibi lan.
V I P ver V I P.
Bir dakika, kendi chatimden bakayım, kendimden bir bakayım. Doğrulandı yazması gerekmiyor mu ya? Yazmıyor. Aa doğru, gerçek hesap.
Ya
Aa. Harbi çok utandım şu anda var ya.
Ayıp sana. Başkanımın yüz yirmi üç takipçisi olması daha kötü arkadaşlar.
Aa.
Hemen başkanımızın Twitch hesabını takip edelim.
Harbi çok utandım şu anda. Gerçekten çok utandım şu anda. Aa belediye izliyor. Kendinize gelin chat.
Küfür yok.
Lütfen küfürsüz, artık yayın küfürsüz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Harbi çok utandım şu anda ya. Gerçekten özür dilerim ettiğim küfürler için. Biz bir tık rahat takılıyorduk ama işte çok kötü oldu şu anda ya.
Önüne ilikle. <chuckles>
Harbiden utandım şu anda ya. Abi ben takım giyip gelsem mi acaba ya?
Sen bir git ceket giy gel hadi.
Ben bir takım giyip geleyim ya.
Sen bir ceketini giy git gel. Ya da kravat tak hemen bir gel.
Harbi çok utandım şu anda abi. Gerçekten çok utandım ya. Ben fake zannediyordum. Niye böyle oldu ya? Of.
Şimdi sen şey mi açtın? <chuckles> Oyun videosunu devam mı ettiriyorsun?
Evet, evet, konuyu değiştirmeye çalışıyorum şu an. Çok gerginim çünkü şu anda. Ekrem İmamoğlu bin bit yollamış. Bir de gülücük atmış. Abi çok kötü kaldım şu an ya.
Ay!
Ee, ya.
<chuckles>
Of. Ama aşırı utandım şu anda ya. Ya cidden
Niye yanında doğrulanmış hesap şeyi gözükmüyor tiki?
Twitch'te seçilmemiş sanırım profilden. E, profilden, başkanım profilinizden seçmeniz gerekiyor. Onu göstereyim size.
Evet başkanım.
Ee, burada bunu muhtemelen sadece ben yaşamadım. Şurada sohbet kimliğine bastığınızda şurada bir işaret var. Bunu seçmeniz gerekiyor. Harbi çok utandım şu anda abi ya. Gerçekten çok utandım ya.
Bir kalp almadık mı ya?
Bir kalp aldık bence.
Bence de.
Eyvallah abi, ben de seni seviyorum da Koray yok mu?
Asya Ekrem Başkanım abonelik hediye etmiş. Hayatım kesene bereket.
Hoş geldin başkanım.
Harbi çok utandım şu anda ya. Gerçekten çok utandım ya. Yani nickini değiştir şeyini söyleyince hani ben başka bir izleyici aldı ve hani hesabı kapattı olarak gördüm.
Eyvallah abi, ben de seni seviyorum da Koray yok mu?
V I P versene.
Bunu da sigara da yakamam abi. Of çok gerildim ya.
Koray.
Verdim verdim. <laughs> Harbi çok utandım şu anda ya.
Heh.
Canöz yetmiş bir Prime'la abone olmuş kardeşim benim. Hoş geldin aramıza. Harbi çok utandım şu anda ya. Of ya. Böyle olmamalıydı. Abi kilitlendim şu an. Çok kötü kilitlendim ya.
Şey diyorlarmış değil mi?
Eyvallah abi, ben de seni seviyorum da Koray yok mu?
Ekrem Başkanım siyaset sıktı R P geçe.
<laughs> R P. İ C V S üçüncü aynı Prime'le demiş. Nice üçeler demiş. Teşekkür ederim kardeşim benim. Hoş geldin. Abi çok garip hissettim kendimi ya. Harbi çok garip hissettim böyle. Bir istemsiz gerildim şu anda ya. Yani siyaseti şöyle söyleyeyim.
Yani normal.
Yayın hayatım dışında siyaseti takip eden biriyim. Kendisine de çok severim, çok saygı duyarım. Böyle durum yaşanınca şimdi bir gerildim ister istemez ya. Harbi çok kötü oldum şu an. Fake değil arkadaşlar, fake değil ya. Tiki var ya. Harbi çok utandım şu anda. Gerçekten çok utandım şu anda ya. <laughs> Arkadaşlar belediye izliyor, belediye. Chatte küfür yasak. Kendinize gelin.
Yani chatte küfür edeni banlayın direkt.
Evet evet, kim küfür diyorsa banlayın.
<chuckles> Bence.
Ben küfür diyorsam da yayını kapattırın bana.
Sen küfür etme.
Çaça ne yazmış? Bakayım. Başkanım Yiğit Bana bekleriz belediye başkanı olarak.
<chuckles> Size ihtiyacımız var.
Abi çok utandım ya. Abi kızarmışım baksan rengime bak ya.
Kıyamam.
Çok panikledim ya. Harbi utandım bu arada. Oğlum harbiden hiç beklemediğim bir şeydi. Cidden beklemediğim bir şeydi. Salak oldum böyle yani aklım kaçtı ya.
Tamam, sakin ol. Sakin ol.
T R simülasyonu R P'si yapıyoruz. <laughs> Ya çaça yapma. Kamera netliğin kaymış. Ya o ışığımı ayarlayamadım bugün ya. Kamera açımı değiştirdim ya. Işığımı tam net ayarlayamadım.
Haberlerde olacaksın.
Var mı Asya sana kızıyorlar. Anladım anladık.
Bana mı?
Oğlum ya ister istemez panikliyorsunuz arkadaşlar. Be- koskoca İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yani.
Özür dilerim.
Abi çok gerildim ya. A T V çıkmamız yok mu peki?
Az önce Hot Tub'dan bahset.
Yok yok. Az önce Hattap'tan bahsediyordun, Amorant'tan bahsediyordun Asya. <laughs>
<chuckles> Başkanıma Murat'la abonelik hediyesi.
Bu bir şey söyleme. Bu utanç, bu utanç bize birkaç hafta yeter ya.
<chuckles>
Ben birkaç hafta bu utancı yaşarım abi. Gerçekten birkaç hafta yaşarım. Dur. Kanka biz de taşınacağız, sen de onu bir şey etsen. Ya aynen, bu arada iki ay sonra, iki ay sürmeyecek muhtemelen de önümüzdeki ay veya bir buçuk ay içerisinde falan İstanbul'a taşınacağım zaten. Abi Efecan konusunda ne düşünüyorsun? Ee, savunmasını çok iyi yaptı ama e, az yattı. Aman Allah yayında yapmayın oğlum, yapmayın. Aleykümselam aleykümselam, yeni gelenler hoş geldiniz. Asya'nın danaları üç lira yollamış. Başkanım saygılar, timsah sesten selamlar demiş. Aleykümselam.
Asya'nın danaları ne ya?
Danaları ne ya? Of. üç yüz otuz dörtlük yatmış değil mi? Kendini bir hafta boyunca odasına kapatan Syna. Evet abi, tam anlamıyla o yaşanacak ya. Bu arada bir K'lık cezadan üç yüz otuz dört yemek bayağı iyi yani. Herkesi dökmüş belli ki rolde.
Title'ı mı değiştirsek başkanım geldi. <chuckles>
Tek başına mı çıkıyorsun? Anlamadım. Ha. Ee, evet. Ya tam net bir şey söylemeyeyim de muhtemelen. Yakında görürsünüz, haberini alırsınız yani. Zaten söylemiştim bunu uzun bir süre şey yapacağım diye, taşınmayı düşünüyorum diye. Öyle bir durum. Abi chat'i okuyamıyorum, çok hızlı akıyor ya. Abi sen avukat mısın? Avukat değilim. Avukatlık bürosu sahibiyim. Bunu açıklayayım bilmeyenler için. Ee, bunu nasıl görüyorsunuz diye şöyle açıklayayım. Bir nevi esnaflık olarak düşünün. İş yürütüyorum diye. İş yürütüyorum demeyeyim de patronluk yapıyorum da doğru bir cümle değil. Ee, yönetici sıfatındayım diyelim. Abi ben niye resmileştim böyle ya? Mesleğe girmiş gibi oldum yani.
Yani bir zahmet.
Müvekkille ilgileniyormuş gibi oldum şu an, çok gerildim böyle.
Peki Koray, e, yayınlarında neler yapıyorsun?
Yayınlarımda neler yapıyorum? Ağırlıklı olarak <laughs> rol yapıyorum. Ee, genelde araba yarışı, arabayla ilgili oyunlara oyunluyorum.
Hı hı.
Video izliyorum. Onun dışında muhabbet ediyorum. E benim temel içeriklerim belli zaten.
Anladım.
Sen niye beni sıkıştırıyorsun şu anda ya? Zaten gerilmişim. Her şeye tepki veriyorum ya.
Rol yayınlarında kimlerle rol yapıyorsun Koray?
Ben kimseyle rol yapmıyorum. Tek başımayım. Ee, küfür, küfür yok. <laughs> Küfür yok.
Ha, anladım.
Ee, ben tek başıma rol yapıyorum abi. Solo. Ares tamamen solo. Bütün karakterlerim solo benim arkadaşlar. Ee, <laughs> Eda. Aynen de. Eda. Yayın mı o ne? Dur bakayım. Bir arkaya şarkı vereyim ya. Atsak.
Dur, algılamıyor. Ya kulaklığı değiştirdim ya, bütün yayın ayarlarım birbirine girdi ya. Tamam, şu an daha iyidir. Dün o günün gördükleri neydi abi? Normal. Görmeniz gereken şeylerdi. Asya and Chaos üç lira yollamış. Asya bu nick'i, bu nick bizi hatırlamana yardımcı olur demişler. Hatırladın mı? Yayın ayarlarını paylaşıyor musun abi?
Ee, benim Kaos Tim'im.
Paylaşırım. Tehlikeliler. bir üç lira yollamış. Abi taşınırken buluşma falan yaparım diyordun Ankara'da falan. Covid olduğu sürece o işi unutun arkadaşlar. Covid eğer ki... Şarkı niye bu kadar çok? Şarkıyı hiç ayarlayamıyorum ya. Şey, pandemi olduğu sürece buluşma işini unutun arkadaşlar. Pandemi biterse ve koronavirüs Türkiye'de tamamen ortadan kalkarsa buluşma yapacağım zaten. Nereye taşınıyorsun? İstanbul'a taşınmayı düşünüyorum. Bunu uzun bir süredir söylüyorum. iki aydır falan söylüyorum. Ay. Burak abi first person'da araç sürmede third person kadar iyi misin? Tam o kadar değilim ama hemen hemen iyiyim. Ben bunu üç senedir biliyorum. Ya kanka benim yıllardır var İstanbul planım. Ee, çünkü artık bu çevreden çok sıkıldım.
Evet, Haziran'da gidiyor İstanbul'a.
Haziran, Temmuz, o civarlar.
Gidiyoruz, bakıyoruz, sonra geliyoruz.
Ya Doğukan küfretme kardeşim, küfretme.
Eyvallah abi, ben de seni seviyorum da Koray yok mu?
Belediye izliyor Doğukan. Kendine gel. Küfür yok chatte. Küfür yok. Küfürü unutalım. Küfür yok.
Aa, Ekrem Başkanım yazı mı yazmış?
Dur bakayım.
Yarın akşam Twitch yayınımda görüşmek üzere, iyi yayınlar yazmış.
Bakıyorum hemen. Yarın akşam Twitch yayınımda görüşmek üzere, iyi yayınlar demiş.
Eyvallah abi, ben de seni seviyorum da Koray yok mu?
Başkanım e, biz de orada olacağız.
Biz de orada olacağız.
Seve seve geliriz hep birlikte. Açıkçası çok da merak ediyorum. Yani harbiden merak ediyorum şu anda. Bir hype'landım ya. E, görüşmek üzere başkanım. Kendinize iyi bakın. Balları balları. Burak'ım hoş geldin. Burak küfür yok ve o chat'e atmaman gereken şeyi biliyorsun. Belediye izliyor kardeşim, sakın. Sakın. Harbi belediye izliyor, mevzu alırız kankam, aman diyeyim. Burak sakın. Ha şey değil mi? Başkan açtı bay bay. <laughs> Ama onun memi döner bu arada ya. Luz dur bir dakika. Yiğit abi seksen bir iki, ikinci ayını kademe bir yenilemiş yayınlar demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Kesene bereket. E, Asya and Chaos üç liralamış. Kaos ve tehlike bizim işimiz. Bedel ulan bedel demişler. E,
<chuckles>